Çıktılar. Fransızlara kafa tuttular. Fransızlar bunların canını sıktı. Dediler ki biz frankı tanımıyoruz kardeşim. Frankla işlem yapmayacağız dediler ve Fransa'yı perişan ettiler. Peki City of London ve Şanghay'daki bankerler grubu elitler derlerse ki biz dolarla işlem yapmayacağız, bizim Temel'in dediği gibi doları tanımıyoruz derlerse ne olur? Cevabını vereyim. 2010 yılında iki kitabının ön sözüne, Türkçe ön sözüne ben ön sözü yazdım. James Rickards'ın bu konuda 5 seri kitabı vardır. James Rickards Los Alamos'ta, onun başkanlığında. James Rickards Pentagon'un, adam Amerikan milliyetçisi ve 16 Amerikan İstihbarat Kuruluşu'nun üst konseyinin, Milli İstihbarat Konseyi'nin baş danışmanı. Bir test yapıyorlar. Simülasyon yapıyorlar. Ve bir tek soru var. Birleşik Devletler bir nükleer saldırıya uğrarsa mı daha büyük zarar görür? Yoksa dolar dünyanın küresel rezerv parası olmaktan çıkarılırsa mı daha büyük zarar görür? Fizikçiler var, finansçılar var, iktisatçılar var, bilgisayarcılar var. El cevap ve sonuç. Dolar küresel rezerv para olmaktan çıkarılırsa Amerika parçalanabilir. İşte buradan net cevabı veriyorum. Doları bu anlamda tedavülden kaldırıp rezerv para olmaktan çıkarıp bir yeni IMF SDR'sini dünyaya çakacak olurlarsa bilin ki sıcak savaş geliyor demektir. 2024 ve 2020, 2023, 2024 ve 2025. Allah insanlığa acısın. Tehlikenin en büyük olduğu yıllar.
O zaman önümüzde savaş ihtimali çok belirgin bir şekilde
Kuvvetle muhtemel.
Hocam bizi çok korkuttun.
karşımızda.
Bu şey vardı Erkan Bey.
Haber veriyorum.
Bu arada 19 bir de evet söyleyeyim.
Bu bir iki yılda şeydin diyorlardı ya. Tavsiyeler çok güzel bir şeydi.
12 numara,
Yani Covid-19
evet onu da izleyelim bu rapordan sonra.
şey yok, raporu bitti benim. Şey diyorum.
12 numaralı görseldi sizin dediğiniz.
Evet.
Onu alalım. Yani bu dünyayı ne bekliyor?
Ona girmeden önce hemen bir şeyle.
Ne bekliyor ve neler yapın neler yapmayın.
Aha. Bakın Amerika'nın ünlü dergisi Time elimde var.
Güzel bir tavsiye vardı.
Göstereyim şöyle. Bakın.
Evet.
Şöyle. Bakın.
Evet hocam gördüm.
Ha, bak.
Yakınlaştıracak şimdi. Tutun biraz daha.
Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Evet.
Evet, görüldü.
Yine. Bakın. İngilizcesi climate is everything. İklim her şey.
Her şeydi.
Her şey bitti.
Bitti.
Az önce anlattım hocam.
Her şeydi.
<laughs>
Evet.